Başladık.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle parktayız ve salıncakla başladık gerçekten.
Salıncakta başladık.
Ee, bu videoyu e, bayağı oldu buraya geleli arkadaşlar. Ama e, şöyle bir şey var. E, bu videoya daha yeni başlamak zorunda kaldık. Çünkü ben e, çekmeyi unuttum. Birazdan mide. Ben e, kaç gündür, kaç aydır, kaç yıldır size kesinlikle video çekemiyorum. Ee, neden derseniz şiddetli bir hastalığa yakalandım.
Arası da hastalanıyor, hastalanıyor Yağmur.
Evet, bayağı şiddetli bir hastalığa yakalandım.
Aynen, o zaman o rahatsızlığı içinde şey yapamıyor. Bir saniye ben durayım, seni çekeyim.
O yüzden arkadaş
Annelerimiz de burada. Selam verin.
neydi bu?
Aynen.
Ee, Mine'nin annesi yani.
<laughs>
Arkadaşlar e, dediğim gibi bir süredir video çekemiyorum. Çünkü bayağı bir mide bulantısı yaşadım. Böyle
Hı hı.
bayağı şey oldum ve e, salgın olduğu için çok fena korktuk.
Biraz daha bağır. Biraz daha bağır. Ses gel. Biraz daha bağır, ses gelmeyebilir. Biraz daha bağır, ses gelmeyebilir diyorum.
He, evet arkadaşlar şimdi e, bayağı bir şiddetli hastalık, yani bu bayağı.
Kanka gel artık.
Hadi gidiyoruz kızlar. Her yerimiz böcek oldu bak.
Evet arkadaşlar, videomuz ve çok üzgünüm.
Şimdi ilaçlayabilirler. Artık gidiyoruz bize.
Abone olmayı ve
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
like atmayı unutmayın. Çok seviyorum.
Görüşürüz.